Düzce'de de öyle kılarız.
Eyvallah. Bir diğer soru hocam, bu özel sağlık sigortalarıyla alakalı üst başlıkta toplayacak olursak bunun farklı versiyonları var da normalde kamu kuruluşunda çalışıyor. Orada S G K'sı var ama buna ilaveten özel sağlık sigortaları farklı isimlerde bunlar yapılabiliyor. Bunu yapmamızda bir sakınca var mı diye soruyor kardeşimiz.
Şimdi geri sigortaya dönelim. Yani sigorta nedir? Sigortaya üye oluyorsunuz, belli bir para yatırıyorsunuz. E, ne için sigortaysa o da başa herhangi bir şey geldiğinde onu karşılıyor. Şimdi e, şayet bu ticari bir akit ise, yani sigorta şirketi bunu ticari bir e, hamle görüyor, bundan kazanç elde etmek istiyorsa, ticari olan müesseselerin bir verdiği belli olacak, hizmetse hizmet belli olacak, menfaat satışı diyoruz. Menfaat satışı, kira mesela bir menfaat satışıdır.
Hı hı.
Menfaat satışı ise o belli olacak, mal satışı ise mal belli olacak. Aldığı da belli olacak tabii. Sigortalarda alınan şey belli. Herkesin aidatı neyse onu yatırıyor.
Hı hı.
Pekala verilen belli mi? Meçhul.
Belli değil. Hasta olursunuz ya da
Hasta olursan bakar. Hasta olursan verdiğinden daha çok da alabilirsin. Daha ağır hasta olursan.
hı hı.
Araban diyelim ki kaza yaptı. Verdiğinden daha fazla bir hasar çıktı. Onu karşıladı. Hiç kaza yapmadın, hiç karşılamadı. Bunu ticari bir akit kabul etmiyor İslam. Bunu fasit akit olarak kabul ediyor. Çünkü bir tarafta evet, bir tarafta belirsizlik var.
Belirsizlikten dolayı.
İslam böyle şeyleri ancak dayanışma sandıklarıyla karşılanabileceği kanaatindedir. Yani bir diyelim ki e, bin tane arkadaş bir araya geldik ya hepimizin arabası var, dedik ki her ay şuraya bir yüz lira koyalım.
Hı hı.
Birimizin başına bir şey gelirse Ali, Veli, şu kardeşlerimiz de nedir? Buradan karar versinler. Kardeşimizin suçu ne, tavrı ne, hali ne, başında başka sıkıntıları var mı, nedir onları değerlendirse bu kardeşimize bir sandığımızdan bir yardım tayin etsinler. Buna da rıza gösterdik. Bu eyvallah. O sandığa veren insanlar bir daha ticari kar beklemiyor. E, mütevelli heyetteki insanlar bundan ticari bir kar beklemiyor. Bu kar müessese değil, bu dayanışma sandığı şeklindeki bir müessesedir. Vazgeçerek oraya veriyorsunuz. O da insanlarımızın ihtiyacına göre üye olan insanlara yardım ediyor. Bunda sıkıntı yok. Ama ticari bir akit olarak baktığınız zaman sıkıntı var. Biz S K K'yı yani e, genellikle bu e, dayanışma sandığı gibi görüyoruz.
Zorun.
Çünkü kimse oraya para verirken e, bunun karşılığını alacağım veya fazla da ticari kuruluş. S G K da çok defa zaten devlet destekli kar etmiyor. Bu nevi şeylerden za- za- zarar ediyor. Belli oranda da devlet tarafından da destek görerek bunları karşılıyor. Tam istediğimiz gibi olmasa da ölçüler ne yazık ki İslami duygular, hassasiyetlerle kurulmasa, yapılmasa da hem mecburiyetten dolayı hem de böyle bir beklenme olmadığı için biz bu kurumları ne dayanışma sandığına daha çok benzetiyoruz ve eyvallah diyoruz, tamam diyoruz yani şey olarak. Ama Özel sigorta şirketlerine gelince bunların hepsi kar bekleyen şirketler. Haliyle kar bekleyen şirketleri e, biz karşılığına fasit akit olarak bekliyoruz, değerlendiriyoruz. E, hakkındaki hükmü de böylece veriyoruz. Ama böyle bir yere e, üye olmuş bir insan, diyelim ki üye oldu, para yatırdı, bilmem ne yaptı, sonunda aralarında ihtilaf çıkmadı ve benzeri etti. Bu bir faiz müessesesi gibi değildir. Fasit bir akde binilmiştir. Dolayısıyla aralarında şayet ihtilaf çıkmazsa, kavga etmezlerse, nizaya sürüklenmezlerse, benim şuramda şurası arıza oldu, siz yapacağım dediğinizde yapmadınız, bilmem neyi işte dolu yağdı, doluyu muaf tuttunuz, bilmem ne oldu, terör oldu, işte araba yakıldı, ona bilmem laf ettiniz, ben size bu kadar parayı niye ödedim, neden ödedim diye bir cıngar çıkmazsa sonra da sıkıntı yok yani fazla, ama kavga çıktığı, cıngar çıktığı an iki tarafta mesul olur.
Hı hı. Net.
Ama bu şey açısından, sigortaya kaydolan açısından, sigorta açısına gidecek olursak biz elde ettiği karların helal bir kar olduğu kanaatini taşımıyoruz.
O firmanın sorunu.
Evet.
E, netleştirme adına ben biraz e, daha zorluyum hocam.
Evet.
Ama haram değildir diyorsunuz değil mi?
Yani, yani bir faiz müessesesi, yani evet fasit bir, bir akittir.
Yani haram değildir ama fasit bir akittir. Eyvallah.
Problem çıktığı zaman vebal getirir.